Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. Ölüm ebedi dünyaya göç etmektir. Buna iman eden mümin ölümü severek karşılar. Mümin sadece Allah'tan korkar. Ölümden korkmaz. Bu yüzden ölüm güzel şey diye başlıyor cümlesine Üstad Necip Fazıl. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diye devam ediyor.
Ölüm güzel şey. Budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse, o demdeki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte. O dem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın altında saklambaçta var mısın? Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar, ölüm uzakta mı uzakta ve tabut bekler suya inmek için kızakta. Sultan olmak istersen tacı sorgucu unut. Zafer araban senin, gıcırtılı bir tabut.
Ömür çok kısa. Bir ağacın altında gölgelenmek gibi adeta. Mal, mülk, komşuya, fakire, garibe vermeye kıyılamayan paralar, yeme ve içmelerdeki israf, boşa harcanan zaman, abartılı eğlence ve tatiller, varlıkla övünme, aza kanaat etmeme, insanoğlunun en büyük zaafları. Yapılan hiç ölmeyecek gibi yaşamak.
Bilinmelidir ki dünya hayatı bir oyun, eğlence, süs, kendi aranızda övünme, mal ve evlat çoğaltma yarışıdır. Tıpkı bir yağmura benzer ki bitirdiği ot ekicilerin hoşuna gider. Sonra kurur, onu sapsarı görürsün. Sonra çer çöp olur. Ahirette ise çetin bir azap, Allah'tan mağfiret ve rıza vardır. Dünya hayatı ise sadece aldatıcı bir geçinmedir.
İmtihan, ölüm korkusu ve dünyaya aşırı tutku. İnsanoğlunun yeryüzündeki mücadelesi de işte bu üç kelimede gizli. Peygamberimiz bizi yüzyıllar öncesinden uyarıyor. Kab hadisinde geçenler tam da bugünleri anlatıyor. Diğer milletler sizi yemek için üstünüze üşüşecekler. Tıpkı bir kabın içindeki yemeği bitirmek için sofraya üşüştükleri gibi. Bu sözleri Hazreti Peygamber söylüyordu. Karşısında sahabesi oturuyordu. Hayret ve dehşet içinde olan sahabeler, "Ey Allah'ın Resulü, o gün yani diğer milletlerin, güçlerin, kültürlerin oyuncağı haline geldiğimiz gün sayımız az mı olacak, azlığımızdan dolayı mı bu utandırıcı duruma düşeceğiz der. Peygamberimiz hayır yanıtını verir. Tam aksine o gün sayınız çok olacak ama sizi vehim, korku ve zayıflık kuşatacak. Bu nedenle de bu hale geleceksiniz der. Sahabe bir daha sorar. Vehim nedir ey Allah'ın elçisi? Peygamberimiz cevap buyururlar. Ölüm korkusu ve dünya aşırı tutkunuz. Allah'ın elçisi Hazreti Peygamber'in buyurduklarını bugünlerde yaşıyoruz ve görüyoruz. İslam asırlardır bu topraklarda kan ve nefret üretmedi. Ancak Müslüman topraklarda çatışmalar, ölüm ve katliamlar bitmiyor, topraklar paylaşılıyor, haritalar yeniden çiziliyor. Elbette dış müdahale var. Elbette Müslümanların bir olmasını istemeyen güçler oyunlar oynuyor. Terör örgütleri üzerinden mezhepçilik, etnik milliyetçilik yapılıyor. Peki biz Müslümanların hiç mi suçu yok? İnsanlığa çizilen doğru yolda ilerleyebiliyor muyuz? Terör örgütleri üzerinden Müslümanlara yapılan zulüm ve İslam'ın adının lekelenmesine İslam alemi ses çıkarıyor mu? Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, Afganistan'da, Pakistan'da, Arakan'da, Libya'da, kısaca dünyanın her yerinde katledilen Müslümanlar için ah çekmeye devam ediyoruz.
Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır.
İnsanlık bir olmayı, beraber olmayı başaramadı. Sadece Suriye'de binlerce kadın, çocuk, yaşlı, genç mağdur edildi. Ama Türkiye dışında onlara tam manasıyla yardım eli uzatan olmadı. Belki bu coğrafyada Müslümanlar bir olabilse bugün Suriye'de bunlar yaşanmazdı. Şimdi bu haldeyiz. Bu yüzden Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi diğer milletler bizi yemek için üzerimize üşüşüyor. Dünya hayatı aynı zamanda her insanın ahirete ulaşmadan önce imtihan olduğu geçici bir mekan. Allah Celle Celaluhu insanoğlunu bu hayatta hastalık, zenginlik, fakirlik, yaşlılık, hayatın süsleri gibi birçok konuda imtihan ediyor. Bizse başımıza iyi bir şey gelince mutlu oluyoruz, kötü bir şeyle karşılaşınca isyan ediyoruz ve sabretmiyoruz. Ama
Andolsun ki sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltmayla deneriz ve sabredenleri müjdele.
bu nedenle yeryüzünden mal mülk sahibiyim diye böbürlenmemek gerekir. Peygamberimizin kerpiç evde oturduğunuysa hiçbir zaman unutmamak gerekir. Ölüm her insan için kaçınılmaz bir sondur. Dünyanın en zengin, en ünlü, en güzel insanı da mutlaka ölecek ve sahip olduğu özelliklerden hiçbiri ahirette fayda sağlamayacaktır. Orada tek ölçü takva olacak. Yani Allah'a karşı olan samimi imanları. Kur'an-ı Kerim'de ölümden kaçış olmadığı insanlara şöyle hatırlatılır.
Her nerede olursanız ölüm sizi bulur. Yüksekçe yerlerde tahkim edilmiş şatolarda olsanız bile.
Bu dünyada bir misafiriz. Dünyaya böyle bakan bir insan da bu fani hayata gönül bağlamaz. Çünkü bu diyardan bir gün göçeceğini bilir. Bu dünya savaş ve mücadele dünyasıdır. Düşmanlar her daim oldu ama zafer inanan Müslümanların oldu. Allah'ın elçisinin buyurduğu gibi ölüm korkusu ve aşırı dünya tutkusu Müslümanları bu hale getirdi. Bu dünyayı değil, öbür dünyayı düşünerek Allah'ın yolunda yaşarsak üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur.
Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız siz daha üstünsünüzdür.